Çok sağ olasın. Eyvallah.
Hadi kolay gelsin.
Çok sağ olun. Güle güle.
Sağ ol abi, iyi günler.
Kaç kaç gül yani? Bana bak, masrafa girme. Şöyle bir tane gül al. Bugün Sevgililer Günü. Zaten yılda bizim iki üç tane özel günümüz var. Kadınlar Günü, Sevgililer Günü, Anneler Günü. Onun dışında normal rutin ama Sevgililer Günü en yoğun olduğumuz gün işte. Bugün de böyle koşturmaca gidiyoruz. Siparişler var bir yandan. Biz dün gece saat dörde kadar çalıştık. Sabah hemen iki üç saat uykudan sonra tekrar aradık. Şimdi şu anda e, Sevgililer Günü yoğunluğun tam ortasındayız. Akşama doğru daha da yoğun olacak. Kırmızı gül favoridir Sevgililer Günü'nde. Kırmızı gül satıyoruz daha çok. İşte lale var, ithal laleler var, laleler gidiyor. Orkideler mesela, orkidelerimiz gidiyor en çok. Talep çok çünkü. Yani normalde atıyorum İstanbul'da işte iki milyon, iki yüz bin gül talebi varsa o gün belki iki milyon. O yüzden çok hem yerli hem ithal mal yetişmiyor bile yani.
Bu sene güller yüz yüz elli bandında gidiyor. Yani e, ondan önce yetmiş liraydı. Şimdi Sevgililer Günü'nde rağbet olduğu için çiçek piyasası da biraz yükseldi. İnsanlar mesela bir önceki senelere göre daha çok çiçek alırken şimdi tek gülle yetinebiliyor anca. Herkesi çiçek almaya bekleriz. Taksim Meydanı'na gelin.